Bu Malezya'nın kuzeyinde bir ada var. Orada bilim üniversitesi var. Beni oraya çağırmışlardı. Evrim üzerine bir konuşma yaptım. Ve konuşmanın bitiminde bir adam el kaldırdı. Ak saçlı, başında da fesi olan bir zat. Dedi ki biz dedi babalarımız, dedelerimiz İstiklal Harbi'ni, Kurtuluş Savaşı'nı adım adım, gün be gün izlediler dedi. Haftada bir kere Singapur'dan bir gazete gelirdi bize dedi buraya. Gazeteden Türklerin ne durumda olduklarını, İstiklal Savaşı'nın, Kurtuluş Savaşı'nın gidişini takip ederler dedi. Sonra dedi gün geldi dedi, zafer haberi geldi bize dedi. Biz bilirsiniz Müslümanlar dedi öyle oynak adamlar değiliz ama dedi ben hatırlıyorum, ben küçük çocuktum dedi. Babalarımız, büyüklerimiz sokaklarda şıkır şıkır oynamaya başladılar. Hiç olmayacak bir şeydi. Sanki kafayı çekmişler, kendilerine geçmişler gibi. Sokaklarda dedi, burada dedi şıkır şıkır oynadılar dedi. Niye sonra bize dedi yüz çevirdiniz, bizi terk ettiniz dedi. Hayatımda karşılaştığım en zor sorulardan biri, yani zor soruydu bu. Böyle bir hayati bir soruyla karşılaşmadım.